Tavşan Lia.
Beş küçük maymun zıplamış yatakta. Kırmızı maymun düşmüş, vurmuş kafasını yatağa. Anne tavşan birden doktoru aramış. Doktor demiş ki artık zıplamak yok. Dört küçük maymun zıplamış yatakta. Mavi maymun düşmüş, vurmuş kafasını yatağa. Anne tavşan birden doktoru aramış. Doktor demiş ki artık zıplamak yok. Üç küçük maymun zıplamış yatakta. Sarı maymun düşmüş, vurmuş kafasını yatağa. Anne tavşan birden doktoru aramış. Doktor demiş ki artık zıplamak yok. İki küçük maymun zıplamış yatakta. Yeşil maymun düşmüş, vurmuş kafasını yatağa. Anne tavşan birden doktoru aramış. Doktor demiş ki artık zıplamak yok. Bir küçük maymun zıplamış yatakta. Mor maymun düşmüş, vurmuş kafasını yatağa. Anne tavşan birden doktoru aramış. Doktor demiş ki artık zıplamak yok. Doktor demiş ki artık zıplamak yok.